Evet Enver Bey, şimdi yaptığımız işlem ne işlemi?
Şu anda nohudumuza kaplama yapıyoruz. Tohum kaplaması yapıyoruz. Tohum kaplaması ne işe yarıyor? Tohumların yüzeyinde hümik asitle kaplama yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi siyah bir zar oluşturuyor. Bu toprağa düştüğünde topraktaki nohutun etrafındaki makro ve mikro elementleri hızlı bir şekilde, yani e, tohumda biliyorsunuz ki köklenmeyi yapan fosfordur. Fosforu hızlı bir şekilde çözüp köklenmeyi hızlandırıyor ve çıkışı, nohutun çıkış hızını artırıyor. Bunu yaptıktan sonra, nohut kaplamamızı yaptıktan sonra üzerinden de toprağımıza iki litre hümik asit verdiğimizde, evet, hümik asit verdiğimizde toprakta var olan makro ve mikro elementleri doğru bir şekilde çözüp e, bitkinin kök tarafından rahat almasını. Daha sonrasında e, bir karış olduğunda nohutlarımız üzerinden yapraktan yine bir litre dönüme hümik asit verdiğimizde yapraktan fulvik ve mikro elementler alıyor. Bu sayede bitkinin klorofilli çalışıyor. Yani hem kökten hem yapraktan doğru bir şekilde beslenmeyi gerçekleştirdiğimizde bitkiden verim almamak diye bir şey söz konusu değil. Evet, şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nohut kaplamamızı gerçekleştiriyoruz. Bu kaplamayı yaptıktan sonra iki saat içerisinde bu tamamen kurumuş olur. Kuruduktan sonra da mibre, mibzerimize yerleştirip nizami bir şekilde atmamız gerekiyor. Normalde nohutlarda üç çatal kardeşleme olurken bunu attığımızda on çatala kadar kardeşlemenin olduğunu göreceksiniz. Yani hem verim artışına şahitlik edeceksiniz, hem gelişmedeki o güzelliği göreceksiniz, hem de nohutların ne kadar tok ve iri, güzel geliştiğini göreceksiniz. Yani e, aynı zamanda ürünün protein değerinin de ciddi manada arttığına şahitlik edeceksiniz. Şu anda bu kaplamadan sonra size an be an arazide yapmış olduğumuz çalışmaları da e, göstereceğiz ve bu çalışmaların neticesinde daha sonra hasatta ne sonuç aldığımızı da sizlerle paylaşacağız inşallah. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Teşekkür ederiz Enver Bey.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ olun.